Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizler için sektörlerin nabzını tutmaya devam ediyoruz ve bugün İstanbul'da koşu yolundayız ve koşu yolunda FİDOL okullarına konuk olduk. Yanımızda da kurucumuz Faik Bey bulunmakta. Bakalım bizlere eğitim anlayışıyla alakalı neler aktaracak. Merhabalar Faik Bey, nasılsınız?
Merhabalar efendim, teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz, çok teşekkür ediyoruz. Faik Bey, öncelikle sizleri tanıtmak istiyorum. Ben ekran başındaki izleyicilerimize biraz eğitim sektörüne girişinizden bahseder misiniz?
Evet, ben e, iki bin altı yılında Özel Eğitim Rehabilitasyon Merkezi e, açmakla, eğitimle biraz yakından ilgilenmeye başladım. E, sonra kamu personel seçme sınavı yani K P S S'de öğretmen adaylarının dersine uzun süre girdim. Ölçme, değerlendirme, program geliştirme ve rehberlik derslerini vermeye başlayınca aynı zamanda e, eğitim sistemimizin içerisindeki sıkıntıları yakından takip ettim. Ee, en büyük sıkıntılarımız özellikle ezberci bir eğitim sistemi, e, teori ama pratikten yoksun bir eğitim sistemi dikkatimi çekti. Bu eğitim sistemi sürekli sorgulanırken acaba ileride bir imkanımız olur mu? Böyle bir okul açalım, çocuklarımız keyif alarak öğrensin, mutlu olsun, mutlu bir birey yetişsin, aynı zamanda kendi geliştirsin. Ee, ve bazen de değerleri üst aşama taşıyabilecek bireyler yetişsin. Ee, ve bu fırsat elimize geçti. Anaokuluyla başladık. Anaokulumuz beşinci yılı tamamlıyor ve beş yıl boyunca velilerimizin memnuniyet anketi sonucu yüzde doksan yedi doksan sekizlerde, bu da bizi mutlu etti ve bu yola devam etmemizi sağladı.
Kaç yıl oldu burayı kuralı? Üç tane yerimiz var, üç tane kurumumuz var şu an. Biraz kurumlardan bahsedin bizlere.
Anaokulumuzu on beş Temmuz iki bin on iki yılında açtık. E, fakat üçüncü yılından sonra bir ihtiyaçtan dolayı daha kreş tarzında bir okul ihtiyacı vardı. Onu da iki bin on altıda açtık. Geçen sene açtık. Şu anda yerimiz yok. Üçüncü okulumuz da bu sene ilkokul düzeyinde e, Finlandiya eğitim sisteminde esinlenerek ilkokulumuzu açtık. Şu anda üç kurumumuz var. Bir kreş düzeyinde, biri anaokulu düzeyinde, biri de ilkokul düzeyinde. Önümüzdeki sene de ortaokulu açmamızı çalışacağız.
Çok güzel. Peki biraz tek tek kurumlardan bahsedin bizlere. Neler yapıyoruz? Nasıl bir okul?
Şimdi öncelikle anaokulundan bahsedelim. Bizim anaokulumuzda proje tabanlı öğretim modeli uygulanıyor. Yani çocuklarımızın hayal gücünü zenginleştirmeye çalışıyoruz ve bu proje bazında geziler yapıyoruz, etkinlikler sunuyoruz. O anda bireysel farkla göz ardı etmemek koşuluyla etkinliklere ağırlık veriyoruz. Yani bizim buradaki temel amacımız çocukları temel yaşam becerileri kazandırmak çocuklarımıza, sosyal hayata hazırlamak, dil becerilerini geliştirmek, sosyal becerilerini geliştirmek.
Çok öğretim modeli üzerinde durmuyoruz, öğrenmeyi öğrenmeye teşvik ediyoruz. Temel felsefemiz aslında öğretmen daha çok ön planda değildir. Öğrencinin ilgi, yetenek ve onun gelişimini olumlu etkileyecek her türlü faaliyetlere yer veriyoruz. Yani öğrenci merkezi bir sistemdir. Yapılandırmacı bir eğitim felsefesinden etkilenmiştir. Burada portfolyo sunumlarımız var, yıl sonu gösterilerimiz yok. Çocukları heyecanlandırabilecek, strese sokabilecek herhangi bir aktivitemiz yoktur.
Kaç yaş aralığı?
üç ile altı yaş aralığı anaokulumuza öğrenci alıyoruz. Ee, son üç yıldır yerimiz yoktur. yüzde yüz kontenjanla dolu çalışıyoruz. Ee, bu ihtiyaçtan dolayı biz e, ilkokulumuzu açma karar verdik.
Hı hı. Biraz diğer okullardan da bahsedelim o zaman.
E, kreş tarzındaki okulumuzda Kido Kidis adı bir markayla açtık. Patenti biz aldık. E, daha çok oyun odaklı, aktivite odaklı ve velilerimiz bazen e, çocuklarını güvenli bir şekilde bırakacak yerler yoktur. Bırakabilirler. E, doğum günü kutlamalarında gelip e, ailelerle, diğer sınıf arkadaşları davet edip e, kutlayabilirler. Güvenli bir ortam, öğretmen gözetiminde o Kido Kidis markamız o şekilde yürüyor. Hemen e, şu anki anaokulumuz Fidol Anaokulu olarak devam edecek olan okulumuz da üç ile altı yaş aralığında milli eğitime bağlı bir okuldur. Ve e, bu e, süre içerisinde bizim en önemli özelliklerimizden biri de e, çok deneyimli ve uzman kişilerle çalışmak. Örneğin İngilizce öğretmenlerimiz Boğaziçi Yüksek Lisans mezunu, İngilizce öğretmenimiz Robert Kolej'de çalışmış, bize gelmiş, isim de vermek zorunda kalıyoruz, evet. E, ve hepsinin özgeçmişi sitemize yayınlıyoruz. Veliyle olan güvenimiz sarsılmasın diye şeffaf davranıyoruz. Özellikle sağlıklı beslenme çok önem veriyoruz. Velilerimiz çoğu sürecin içerisinde yer almaktadır.
Hı hı. Biraz eğitim anlayışınızdan da bahsetmenizi isteyeceğiz.
Evet, eğitim anlayışımızın en önemli özelliği çocukları strese sokmadan, sınav stresi ve kaygısıyla yaşatmadan mutlu bir birey olarak yetişmesi sağlamaktır. Bireysel farklılıklara dayalı bir eğitim programımız vardır ve bundan dolayı yıl sonu gösterisine yer vermiyoruz. Portfolyo sunumu var. Dönem boyunca çocuğumuz yaptığı bütün çalışmaları velilerimize portfolyoyla sunuyor dönem sonunda. Orada kendine olan özgüveni gelişmesini sağlıyoruz ve kitle karşısında hitap etme becerisini kazandırıyoruz. Bu şekilde ilkokula hazırlık aşamasına geçiyoruz. İlkokuldaki programımız da aynı milli eğitim müfredatına uygun bir şekilde Finlandiya eğitim sistemini özellikle pratiğe yönelik aktive, aktivitelere ağırlık veriyoruz, atölyelere ağırlık veriyoruz ve bu yönde öğretmen eğitimine çok ağırlık veriyoruz. Çünkü öğretmenlerimiz daha çok teoriyle yetişmişler, pratiğe pek yer almıyorlar ve bunları biz Finlandiya'da getirecek uzmanlar ve bizim buradaki akademisyenler tarafından öğretmenimizi empati duygusu gelişecek şekilde yetiştiriyoruz.
Peki neden tercih edilmesi gereken bir kurumsunuz? Biraz sektördeki farkınızdan bahseder misiniz Faik Bey?
En önemli farkımız eğitimciler tarafından kurulmuş bir okul oluşumu. Ben eğitim uzmanım, eşim okul öncesi öğretmeni, çocuk gelişim uzmanı, şu anda Marmara Üniversitesi'nde yüksek lisansını devam ediyor bu alanda. Kardeşim okul öncesi öğretmeni ve kuruluş aşamasında akademisyen olanlara da, velilerimize de biz hisse verdik, sürecin içerisine kattık. Yani aynı zamanda kurucuyum, aynı zamanda velilerimize ortağım, iş ortağıyım. Çünkü velilerimiz çocukların kaygılarını, isteklerini, arzularını iyi bilirler.
Hı hı.
Sürecin içerisinde daha aktif rol almasını sağladık.
Peki bir okul seçerken nelere dikkat etmeli veliler?
En önemlisi kurucuların, özellikle okul içerisinde yer alan kişilerin gerçekten işin ehli olup olmadığı, tümüyle veli tavlama yönelik bir çalışma içindeler mi? Yoksa öğrencilerin gelişim özellikle uygun bir yaşam ortamı oluşturmuşlar mı? Ona dikkat etsinler. Bizler daha çok çocuklarımız gelişime yönelik çalışma yürütüyoruz. Velinin gözüne hoş gelecek aktivitelere ağırlık vermiyoruz. Daha çok çocuklara yönelik çalışma yürütüyoruz. Velilerimiz de bu şekilde mutlu oluyorlar. Çünkü çocuk mutlu olsa aynı zamanda veli de mutlu oluyor. Daha çok çocukların ihtiyaçları, ilgileri, yetenekleri doğrultusunda aktivitelere ağırlık veriyoruz. O yüzden öncelik olarak kurucuların eğitimle ilgili olup olmadığını, yani daha çok maddi anlamda bir kaygı taşıyıp taşımadıklarına dikkat etsinler. Yani sırf para kazanayım diye sınıfları doldurmasınlar, sınıf kontenjan sınırı olsun, belli bir sayıdan fazla öğrenci alınmasın. En az sınıflarda iki öğretmen olsun çünkü bir öğretmen maalesef yetmiyor tek başına hiçbir şekilde. Bunlara dikkat etsinler. Bir de o okulda bir psikolog var mı yok mu, sürekli çalışıyor mu çalışmıyor mu, ona dikkat etsinler.
Bizim okullarımızda kaç derslik var?
Şu anda bizim bu anaokulumuzda dokuz derslik var. yirmi sınıf öğretmenimiz var. Bir uzman psikologumuz var. üç tane de İngilizce öğretmenimiz var. beş tane de branş öğretmenimiz var. Toplam yirmi sekiz öğretmenimiz var. dokuz sınıfa.
Ve hepsi alanlarında uzman.
Hepsi alanda uzman, özgeçmişlerimizi bir şekilde biz sitemize yayınlamışız.
Güzel. Peki bu sektördeki hedefleriniz neler Faik Bey?
Bu sektördeki hedefim aslında Türk eğitim sistemindeki bu boşluğu e, ne kadar giderebiliriz kendimizce. Velilerimize el ele verdik. E, ortaokul ve liseye kadar bizim böyle bir süreç içerisine girdiğimizi belirtmek isterim. Burada e, Finlandiya eğitim sistemi olduğu gibi uygulamak zaten imkansız. Yasalar da el vermiyor ama onların güzel tarafını nasıl ülkemize uyarlayabiliriz? Programımıza nasıl uyarlayabiliriz? Onun çalışması içerisindeyiz. Sınav sistemi özellikle çocukların psikolojisini olumsuz etkiliyor. Ben kendim de Milli Eğitim'e rehber öğretmen olduğum için bunu gayet iyi biliyorum. Velilerin kaygılarını iyi biliyorum. Bundan dolayı biz okulu öğrenme alanı olarak görüyoruz. Eve ödev göndermek istemiyoruz kesinlikle. Çocuk okulda neyi öğreniyorsa onu öğrensin ama evde aileyle keyifli vakit geçirsin. Proje tabanlı öğretim modeli için bazen projeler vereceğiz. Aylık, dönemlik verebiliriz ama günlük ödevler asla eve gitmeyecek. Okulda hallolacak. Çünkü bizim hedefimiz ilkokulda Çift öğretmenle çalışmak, bir asistan öğretmen, asıl öğretmen yanında çalışacak, aynı zamanda öğretmen de yetiştireceğiz. Çünkü öğretmen kalitesi bizim için çok çok önemli. K P S S denilen bir sınavla iki saatte öğretmeni değerlendiriyorlar. Bu bizim için çok yetersizdir.
Evet.
Çünkü bir insan bilişsel, duysal, psikomotor olarak çok yönde değerlendirmeli. Ama maalesef bizim K P S S sadece bilişsel boyutunu hatırlama düzeyiyle öğretmen ölçüyor. Yeteneklerini ölçmüyor, onların performansını ölçmüyor. Bundan dolayı biz de yetenekli ve performansı üst düzey olan öğretmeni yetiştireceğiz. Öğretmen eğitimine ağırlık vereceğiz. Eğer öğretmen yaklaşım tarzı iyiyse bu çocuklar ruhsal durumuna da yansır, öğrenme durumuna da yansır ve velimize de yansır.
Çok güzel. Güzel bir düşünce. Tebrik ediyorum sizlere Faik Bey.
Teşekkürler, sağ olun.
Peki son olarak izleyicilerimize, velilerimize neler aktaracaksınız buradan?
Çok güzel şeyler söylemek isterim ama o kadar duygusal bir an şu anda yaşıyorum. Ee, gerçekten çocukları çok seviyorum. Bu işe benim için bir gönülden adanmışlık vardır. Velimize şunu söylüyorum. Bize güvensinler, bize inansınlar. Sürecin içerisinde eksiklerimiz varsa mutlaka bize sunsunlar. İyi niyetle bize hemen dönüş sağlayacağız. Ee, ve uzman bir kadroyla önümüzdeki dönem FİDOL okulları, e, Finlandiya eğitim sistemi gerçek anlamda Türkiye'de uyarlanmış şekliyle patentimizi de almışız. E, Kadıköy Koşuyolu'nda başlayacağız ve yoğun bir talep var. Biraz da elini hızlı tutsalar iyi olur çünkü fazla sayıda öğrenci almayacağız. Belli bir sınır var, kontenjanımız var.
Çok teşekkür ediyorum Faik Bey.
Rica ederim efendim.
Eğitim alanında bizler başarılar diliyoruz sizlere.
Çok teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun.
Evet değerli izleyicilerimiz, bugünkü durağımız İstanbul'da KOŞUYOLU dedik ve Koşuyolu'da bir eğitim kurumundan, FİDOL okullarından sizlere seslendik. Şimdilik buradan aktaracaklarımız bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.